Ne demek gittiği yeri söylemedi? Sormadınız mı?
Sorduk ağam.
Hatta yanında gidelim istedik.
Murat ağam bir tuhaftı.
Dağılın, bakın her yere.
Buldun mu?
Haber salın.
Ulaşılamıyor.
Bulun bana oğlumu. Bulmadan gelmeyin, anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Oğlum bulmadan zinhar gelmeyin, hadi.
Peki ağam.
Yürü.
Telefonu kapalı. Cevap vermiyor.
Sen konuştun mu onunla?
Denedim. Korkuyorum Reşo amca. Ben Murat abi hiç öyle görmedim. Üstelik belinde silah.
Allah Allah. Allah Allah. Nereye gider bu çocuk? Nereye?
Korkuyorum abla.
Korkmayın. Birazdan haber alırız. Siz benim telaşıma bakmayın. Yaşlılık işte. Hadi içeri geçin. Hadi.
Şu telefonu ver çocuğum.
Tabii.
Efendim?
Benim Zeynep kadın. Kusura bakma. Geç vakitte rahatsız ettim.
Estağfurullah. Bir terslik mi var?
Bilmiyorum. Murat yok. Kimseye bir şey demeden çekip gitmiş. Silah almış yanına. Biraz merak ettik.
Allah Allah. Bu saatte nereye gider? Üstelik silahlı.
Kim o?
Murat, Murat.
Ne olmuş Murat'a?
Şşş.
Hani olacağından değil ya. Şayet sizin oralarda görünürse.
Merak etme. Şimdi adamları salar baktırırım.
Sağ ol Zeynep kadın. Ha bu arada ne oldu İdal?
Ah, kurtuldu hayırlısıyla. Bir kızımız var.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin.
İyi geceler.
Hadi hayırlı geceler.
Ya boşa telaş etmeyelim. Adam kafasını dağıtmaya çıkmıştır.
Öyle olsa söyler.
Ya Allah Allah. Tek tek herkese dert mi anlatsın? Çekmiş gitmiş işte.
Bir tuhaflık olmasa huylanmazlar.
Bugün Elif'i mezarlıkta bırakmak, onu orada öylece bırakıp buraya dönmek öyle ağrıma gitti ki. Hayatımda hiçbir şey bu kadar zul gelmemişti bana. Hiçbir şey.
Biz yine de bir baktıralım. Ne olur ne olmaz. Memo'ya söyle, adamları alıp şöyle bir Urfa'ya dağılsınlar.
Bence jandarmaya, polise falan da haber verelim.
Kimseye haber vermeyin.
Ya amca.
Bırak şimdi Memo'yu.
Hakkı nereye?
Ben bulurum Murat.
Hakkı!
Sonra konuşuruz abla, sonra.
Heli babu merinçiye kubave me Merina men bilaj destemin baba.
Sana, sana geliyorum Elif. Yalnız sana. Yolculuğum sana.
Gecede kanat sesleri. Böyle bir şiir vardı. Eski bir şiir. Ama bunlar başka Murat. Bunlar kalbimin kanat sesleri. Havalanmış sana doğru uçan kalbimin kanat sesleri.
İçimde bir his var Elif. Hani insan bazen der ya, evet galiba olacak. Belki henüz olmadı ama bu defa güzel şeyler olacak. Bunu bütün kalbimle hissediyorum.
Yalnızlıkta böyle kanatlanıp uçar mı Murat? Aşk senin gibi yollara düşer mi bir gece vakti?
Oğur be bav kalemen oğur be ay slavek der cirana de bave me nexwesti ez bebextim bavo bavo oğur be
Ve aşk çıkıp gelecekse kapımdan içeri senin gibi.
Bu defa kazandık demektir Elif. Yapamıyorum Elif. Olmuyor. Denedim. Belli. Hiçbir zaman olmayacak. Üşüyorsun. Soğuk değil mi? Toprağın altı daha da soğuktur. Üşüyor musun Elif? Orada üşüyor musun? Sen, sen hep üşürdün zaten. Ellerin hep buz gibi olurdu. Ben gelene kadar, yanına gelene kadar bu belki biraz ısıtır seni. Yanına geliyorum Elif. Yanına. Bu son yolculuğum. Yolculuğum sana Elif. Sadece sana. Affet baba. Beni affet.
Murat Ağa! Bırak o silahı Murat.
Git buradan.
Yapma Murat. Gözünü seveyim yapma. Bu hiçbir şey çözmez.
Beni rahat bırak.
Öyle rahatlamak mı olur? O tetike basınca rahatlayacak mısın ha? Rahatlayacak mısın?
Seni ilgilendirmez.
Bu nasıl rahatlamak Murat Ağa?
Yaklaşma!
Arkandan ne diyecekler hiç düşündün mü? Baban ne diyecek? Elif bacı çocukları ne diyecek? Herkes ne diyecek düşündün mü?
Çok geç Hakkı. Çok geç.
Değil değil.
Geç!
Hadi buradakileri geç. Gittiğin yerde gittiğin yerde nasıl bakacaksan Elif bacının yüzüne? Ne diyeceksin ona? Bıraktıklarına sahip çıkamadım. Çocuklarına sahip çıkamadım. Onlar için yaşamaya yüreğim yetmedi. Bunları mı diyeceksin? O çocuklar sana Elif bacının emanetidir. Puh! Murat Ağa! Karının emanetine hıyanet mi edeceksin? Biz de seni yiğit bellemiştik. Elif bacı bunu yapmazdı. Ölen sen olaydın, o aslanlar gibi yaşardı. Senin hatıranı bu Urfa'nın taşına toprağına kazımak için yaşardı. Durma hadi bas tetiğe. Bas ki gittiğin yerde bir de Elif bacı tükürsün yüzüne.
Ben onsuz yapamıyorum Hakkı! Yapamıyorum!
Madem öyle, sen zahmet etme, bırak ben vururum seni. İşte gitse hatıran kirlenmez Murat Ağa. Kimse arkandan laf etmez. Korkakın biriymiş demez.
Ben korkak değilim.
Korkaksın!
Değilim!
Korkaksın!
Değilim! Değilim!
Hadi ispat et!
Değilim! Korkak değilim! Korkak değilim!
Ne güzelce muradıma ererken felek beni nazlı yardan ayırdı.
Korkak değilim ben. Korkak değilim. Ben korkak değilim.
Akşam olup yavruları severken oy,
Ağam, Murat ağam, sen tanıdığım en yürekli adamsın. En namuslu.
Korkak değilim. Korkak değilim.
felek beni nazlı yardan ayırdı.
Çok canım yanıyor Hakkı. Çok.
Hangimizin yanmıyor ki? Kalk, kalk. Çocuklar da sen merak etmiştir. Hadi, hadi kalk, kalk.
Efer beni gurbetiye beke.